G8D eğitimimizin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Dördüncü basamaktayız, yani D4'teyiz. Kök sebebin ve kaçak noktasının belirlenmesi ve doğrulanması başlığını anlatıyorum. Kök sebep tanımlanır, doğrulanır ve bu amaçla ne oldu, ne olmadı verileri kullanılarak farkındalıklar ve durumun değişikliklerinin neden olduğu süreçler irdelenir. Farklılıklar ve değişiklikler ortaya konur. Problemin nasıl oluşmuş olabileceğine dair teoriler geliştirilir ve bu teoriler problem tanımı göz önünde bulundurularak test edilir. Kaçak noktası belirlenir. Yani bu problem proses içinde daha önce nerede tespit edilebilir ve kontrol altına alınabilirse bununla ilgili çalışmalar yürütülür. Daha önce de bir örnek vermiştik. Bizim stok alanından sonra yaptığımız, müşteriye iletirken yaptığımız son kontrolde bir hatalı parça tespit ettik. Stok alanına içerisinde de problemli parçalar olduğu varsayımını, teorisini ürettik. Peki bu noktaya gelen hatalı ürün hangi prosesten geçti veya hangi makineden geldi veya neden kaynaklandı? Bununla ilgili adımları planlayacağız. Şimdi 16949'da ve diğer yönetim sistemlerinde ve diğer kalite yönetim sistemlerinde parçanın izlenebilirliği diye bir kavram var arkadaşlar. Son anda fark ettiğimiz hatalı parçanın hangi makina ve hangi operatörlerden geçtiği normal olarak geriye dönük baktığımızda bizim dokümante etmiş olmamız gerekir. Örneğin bugün kullanılan Tofaş otomobillerde Fiorino'nun el freni kısmının altındaki plastik parçadan bahsedelim. Bu plastik parçanın üzerine bir seri numarası koyduk. Bu plastik parça plastik enjeksiyonda basıldı. Ölçüye göre bazı yerleri kesildi, gözle kontrol edildi ve fabrikadan sevk edilmek üzere stok alanına götürüldü. Stok alanına götürüldüğünde üzerine 8 haneli bir rakam yazıldı. Bu rakam hangi operatör tarafından plastik enjeksiyonda üretildiğini, hangi operatör tarafından ölçüsel olarak kontrol edildiğini, hangi operatör tarafından kesilip temizlendiğini ve hangi operatör tarafından, kim tarafından ya da hangi personel tarafından depoya bırakıldığını da ifade edecek. 4 tane basamak. Biz zaten 4 tane proses belirlemiştik. Bu 4 basamakta 8 rakamlı bir sayıyla ifade ettik. Şimdi Problemin kimden kaynaklandığı ile ilgili bir teori geliştireceğiz. Örneğin nihai ürünün yanlarında bizim istemediğimiz pürüzlü yüzeyler var. Bu neden kaynaklanabilir? Elimizdeki 8 rakamlı haneli sayıdan ilk plastik enjeksiyonu basan personele bakacağız. Çünkü makineden problemli çıkarsa yüzeyde pürüz oluşur. Onun lotunda, yani o parçanın üretildiği lotta, o operatör tarafından üretilen lotta veya o tarihte üretilen diğer parçalarda da aynı pürüz var mı kontrol edeceğiz. Zaten şu esastır. Bir vardiyada 4 basamaktan geçen bu parça o operatör tarafından kaç tane üretiliyorsa o kadar sayıyla paketlenmeli. Kontrolü bu şekilde doğru olarak sağlanabilir. Yani bu vardiyada ürettiğimiz, kontrolü yapılan, temizliği yapılan, paketlemesi yapılan, enjeksiyonda basılan parça, 4 başlıktan geçen parça kaç tane oldu? 170 tane ürettik. 170 taneyi bir vardiyada ürettik. Bunları aynı kişiler üretti. Ben bunları paketleyip depoya sevk etmeliyim. Yani içine bir tane öteki vardiyada üretilmiş ürün koymamalıyım. Esas olan aslında budur. Eğer nihai kullanıcıya bu şekilde iletiyorsak ve takibini kolaylaştırmak istiyorsak. Çünkü o zaman ne olacak? O 170 parçayı içeren bir sepete biz bir etiket koymuş olacağız. Ve bu etiketle takibi kolaylaştırmış olacağız. O 170 parçadan sorumlu 4 personelimiz aynı personeller olacak. Eğer siz bir önceki vardiyadan alınan başka bir ürünü de getirip bu sepetin içine koyarsanız, velev ki o parçada problem çıkarsa artık o vardiyadaki bütün ürünlerin tek tek kontrol edilmesi anlamına geliyor arkadaşlar. 170 ürünün tekrar kontrol edilmesi üretimi için geçen sürenin 1/4'idir arkadaşlar. Üretimin de bir vardiya olduğunu düşünelim. Kontrol süreci de bunlardan birisiydi. 4 basamaklı bir süreçti. 4 basamaktan birinin tekrar edilmesi demektir ki bu iş yükünün %25 artması anlamına gelir. Nihai ürünün %25 gecikmesi anlamına gelir. %25'te totalde üreteceğimiz üründen daha az ürün üretmemiz anlamına gelir arkadaşlar. Dolayısıyla farkındalık, yani kök sebebin ve kaçak noktanın belirlenmesi burada çok önem kazanıyor. Kaçak nokta belirlendi. Diyelim ki plastik enjeksiyon makinesinin pürüzlü üretmesini çözdük. O vardiyadaki sorunlu üretimleri sadece alıp kontrol ettik. Hatalı olanları ayırdık. Doğru olanları tekrar müşteriye sevk ettik ve sorun çözüldü. Fakat bizim hatamız burada kimde? En son kontrol edip paketleyen personelimizde olmuş oldu. Dolayısıyla o hata aslında 4 personelin de hatası. Çünkü 4 personelin de elinden geçiyor ve 4 personelin de sicil numarası bu ürün üzerine basılıyor.
Gün ve tarih de basılıyor. Hangi vardiya, hangi gün, hangi saatte basıldığına dair. O da işaretleniyor ve takibi bu şekilde kolaylaşmış oluyor. Kaçak noktası belirlenir. Yani bu problem proses içinde daha önce nerede tespit edilebilir ve kontrol altına alınabilirse orası belirlenmiş olur. Yani D4 bunu ifade ediyor arkadaşlar. Kök sebebin ve kaçak noktanın belirlenmesi ve doğrulanmasıyla karar verdik ve artık bunu da teyit ettik. G8D ve 8D arasındaki farklardan biri kaçak noktasıdır arkadaşlar. Probleme katkısı olan tüm konular %100 tanımlanmalıdır. Eğer tanımlanmazsa tüm sebeplere ulaşamama ihtimalimiz oluşur. Mevcut proses içinde ortada bir değişim yok ise mevcut prosesi benzerleriyle kıyaslayarak da iyileştirebiliriz arkadaşlar. D5'te de kalıcı düzeltici faaliyetlerin seçilmesi ve doğrulanması kavramından bahsediyor. Kök sebebi ortadan kaldırmak ve kaçak noktasını yakalamak için ise en iyi kalıcı düzeltici faaliyetler seçilir ve doğrulanır. Her iki kararında istenmeyen herhangi bir etkiye sebep olmadan başarılı sonuç vereceğine dair doğrulama yapılır. D6'da da kalıcı düzeltici faaliyetlerin uygulanması ve değerlendirilmesi süreci var arkadaşlar. Bu süreçten önce kısa bir ara verelim.